Bir Ses, Bir Nefes kanalına hoş geldiniz. Sizden gelen itiraflar ve yaşanmış gerçek hayat hikayelerini seslendiriyoruz. Efendim hadi gelin bugünkü hikayemize geçelim. Merhaba Hakan abi. Ben de başımdan geçen bir olayı anlatmak istiyorum. Çok utanıyorum bunları yazarken. Ama bana bir yol göstermenize çok ihtiyacım var. Hakan abi, benim adım Hamit. yirmi iki yaşında bir erkeğim. Ben, annem, babam, abim, yengem hepimiz bir arada yaşıyoruz. Ailecek çiftçilik ve hayvancılık ile uğraşıyoruz. Abim benden yirmi, yirmi beş yaş büyük. Bana hep tekne kazıntısı diye seslenirdi. Çünkü ben dünyaya geldiğimde babam elli yaşındaymış. Evin maskotu gibi büyüdüm. Abimin çocuğu da olmayınca bütün ilgi alaka benim üzerime toplandı. Genelde bizim evde herkes çalışır. Babam hariç. Babam uzun zamandır kahve, ev, cami arasında gidip geliyor. Başka bir şey yaptığı yok. Allah onu başımızdan eksik etmesin de onun varlığı bile bize yetiyor. Abim genelde tarlaların ekimi, dikimi ile ilgilenir. Annem de zaten yaşlandı. Ama elinden geldiğince yemek işini yapar. Yengemle biz de hayvanlara bakarız. Yengem genç yaşta vefat edince abim tekrar evlendi. Gül yenge benden sekiz yaş büyük, otuz iki yaşında. Kimse bu konu hakkında konuşmuyor ama sanırım abimde sorun var. Çünkü ikinci evlendiği eşinden de çocuğu olmadı. Bizim ailenin erkekleri oldukça yapılı ve uzun boyludur. En minyonları ben olmama rağmen ben bile bir doksan boyundayım. Abimin ikinci eşi Gül yengem de oldukça yapılı bir kadın. Ayrıca çok güzeldir. Uzun boylu, beyaz tenli, yeşil gözlü, simsiyah saçlı bir kadın. Çok çalışkan bir kadındır. Her sabah yengemle beraber ahıra girer, bütün hayvanları tek tek doyurur, altlarını temizler, sütlerini sağarız. Yengemin zaten babası küçük yaşta ölmüş. Annesi de yakın zamanda vefat etti. Benim abim alkolik bir adamdı. Akşama kadar tarlada çalışır, eve gelir, duş alır, üzerini değiştirdiği gibi doğruca meyhaneye. Gece yarısı zil zurna gelir. Ayıptır söylemesi pavyona da çok giderdi. Ben abimle karşılaşırım korkusuyla hiç gitmedim. Ama görenler anlatıyor. Maşallah abim çok hızlıymış. Bir keresinde ben gördüm abimi. Bizim yazın çalıştırdığımız işçi kızların birini götürüyordu. Abim işte ne diyeyim. Yengemin de kulağına gidiyordu bunlar ama yengem duymamazlıktan geliyordu. Hatta o işçi kız yaşı genç olmasına rağmen yengemin yanında esamesi bile okunmaz. Çünkü yengem ondan kat kat güzel bir kadın.
Abim birine borç vermişti. Borçlu o parayı getirmemiş. Bir süre daha sonra kahvede karşılaşmışlar. Abim de borcunu istemiş. O da ileri geri konuşmuş. Daha sonra kavga etmeye başlamışlar. Maalesef abim orada adamı yaralamış. Ardından tutuklandı ve dört sene ceza aldı. Tabii hepimiz çok üzüldük. Abim hapse girince bütün işler bana kaldı. Bir yandan işçilerle uğraşıyorum, bir yandan tarlalar, bir yandan hayvanlarla. Derken günün nasıl geçtiğini anlamamaya başladım. Sağ olsun yengem bu süreçte bana çok yardımcı oldu. Abimin hapse girmesinden bir ay sonra yirmi beş yaşlarında bir kadın kucağında bir çocukla çıkıp geldi. Evin önünden sesleniyor. Tabii hemen aşağı indim. Kadın bağırmaya başladı. Bir dakika, neden bağırıyorsun dedim. Bir ay oldu, kapımı çalan yok. Nasıl bağırmayayım dedi. Kadın iyi de sen kimsin, ben seni tanımıyorum dedim. Sen Kazım'ın kardeşi değil misin dedi. Abimi kastediyordu. Evet dedim. Bak bu onun çocuğu. Bir aydır bize bakan yok. Sen nasıl kardeşsin dedi. Daha ne olduğunu anlamadan sen nasıl konuşuyorsun kadın diye yengem atladı. Nereden Kazım'ın çocuğu oluyor dedi. Kadın bir rezil, bir arsız görmeniz lazım. Yengeme dönerek aa demek soğuk karısı sensin. Azıcık cilveli işveli kadın olsaydın Kazım bende bulmazlar adını. Sen karışma kadın diye yengemi tersledi. Baktım iş büyüyecek, yengemi içeri soktum. Kadını da kolundan tutup dışarı çıkardım. Bak kardeşim, seni ilk defa görüyorum. Abim böyle bir şeyden bahsetmedi dedim. Yalan mı söylüyorum ben dedi. Hemen kadın. Hayır onu demiyorum. Sen şu parayı al, yaz benim telefonumu, abimle görüşeyim, seni arayacağım dedim. Ancak o şekilde gönderebildim. Ardından abimi ziyarete gittim. Olanı biteni anlattım. Abim de ya evet öyle bir şey var ama ben çocuğun benden olduğuna pek inanmadım. O yüzden sana bahsetmedim dedi. Sonra da sen onların ihtiyacını eksik etme. Bir daha kapıya dayanmaz dedi. Ne diyeceğim? Tamam abi dedim. Ertesi gün işleri bıraktıktan sonra yengemle tarladan eve dönerken dur Hamit şu ağacın altında oturalım azıcık dedi. Olur yenge dedim. Otururken daha yengem hüngür hüngür ağlamaya başladı. Ne yapacağımı, ne diyeceğimi şaşırdım. Yenge ne oldu şimdi diyebildim sadece. Ne olacak? Bu da bu başımıza gelecekti. Dostları, sevgilileri yetmedi. Baksana bir de başkasından çocuk yapmış. Ama bize sıra gelince ayda bir yanaşmaz. Ben de kadınım. Benim de ihtiyaçlarım var. Ama baksana elin sürtüğünden neler duyuyorum. Soğuk kadınmışım. Yok bilmem neymişim. Ağzım açık yengemi dinliyordum. Sinirle ağzına geleni sayıyordu yengem. Sonra bana dönüp ben güzel kadın değil miyim Hamit dedi.
Yenge çok güzelsin dedim. Ya bak işte neler demiş dedi. Ama durmadan ağlıyordu. Tamam yenge, başımıza geldi bunlar bir kere. Sen bunları düşünme dedim. Ama ne çare. Yengem bana sarıldı, hüngür hüngür ağlamaya devam ediyordu. Hiç sesimi çıkarmadım. Ağlasın bari biraz rahatlar diye düşündüm. Yarım saat ağladı. Sonra ama andolsun artık saf gül yok. Bundan sonra ben de keyfime bakacağım dedi. Ağlaya ağlaya eve gittik. Ertesi sabah hayvanları yemledikten sonra yengeme seslendim. Yenge, işleri alıp tarlaya bırakacağım. İşin bittiyse gel sen de istersen. Azıcık kafan dağılır dedim. Vallahi iyi olur, azıcık bekle üstümü değiştireyim, elimi yüzümü yıkayayım. Dönüşte üzüm bağına uğrayalım, üzüm toplayalım olur mu dedi. Olur yenge dedim. Ardından işçileri alıp tarlaya bırakırken bir şey fark ettim. Ama bunu ilk kez yapıyordu yenge. İçine sütyen takmamıştı. Araba çukurlara girip çıktıkça pervasızca sağa sola savrulmalarından anladım. Üzerindeki tişört bol bir tişörttü. Ama yine de ara sıra parmak gibi uçları belli oluyordu. İşçileri bıraktıktan sonra üzüm bağına girdik. Üzümleri toplarken yengemin o halinden gözümü alamıyordum. Yengem baktığımı fark etti, hafifçe gülümsedi. Ee Hamit, sen hep bizim dertlerimizle uğraşıyorsun. Sana sormadık, senin derdin tasan var mı? Aman yenge, abim hayırlısıyla çıksın içeriden dedim. Onu demiyorum, evlilik çağın geldi. Aslan gibi oğlansın. Var mı birileri dedi. Yok yenge, inan vakit mi var sen görüyorsun. Haklısın da ne bileyim baksana, abin dokuz köye yetiyor. Koç gibi adamsın, ihtiyacın da mı olmuyor dedi. O an yengemin farklı niyeti olduğunu hissettim. O günden beri yengem bana farklı davranıyor. Sanki he desem olacak gibi. Ama ben yapmak istemiyorum. Ama şeytana uymaktan da korkuyorum. Sizce yengem gerçekten bana asılıyor mu? Yoksa bunlar benim kendi düşüncelerim mi? Evet değerli dinleyenler, bugünkü itirafımızın da sonuna geldik. Ee, lütfen videomuzu beğenmeyi ve videomuzun altına yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki itirafta buluşmak üzere. Efendim kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.